Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Candy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar ikinci gece oynadık. Korkunçtu, kanlıydı. Bugün ise üçüncü gece oynamaya çalışacağız. Yani geçmeye çalışacağız. Bu gece kesin jumpscare yeriz yani. Onu söyleyeyim yani. Ama tabii ki hazırsanız başlayacağım ama başlamadan önce aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan veya açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve aşağıdan TikTok ve Noah'ya da katılabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu oyunda iki karakter falan oyuna eklendi şu an. O iki karakter dediğimde Red ve bir tane Kirby arkadaşımız var. Yani geldiğini göremiyoruz.
You have one new message.
Hello?
Bu arada arkadaşlar oyundaki sesleri duyamıyorsunuz.
Up?
Değil mi?
I mean, you're still
Oyun uygulamadan yüzünden o. İyi bir önerdiğiniz uygulama varsa yoruma yazın.
You're already last guard we had. Except, of course,
X-Racor kullanıyorum şu an.
yet.
Başka iyi bildiğiniz varsa onları yazın.
Kind of damaged one of the animatronics during his shift. I mean, you wouldn't do that, would you? No way.
Kız gidik. Maymun harekette.
I guess he went a little crazy, being alone in the dark.
Kız nerede? Ha, bu kız burada.
You know that character that the kids can draw on, well, Blank, I think?
Siktir. Korktum lan. Korktum ama.
I always really liked that one. It's a brilliant concept. Yeah, his suit is made out of some plastic stuff, I think, that the kids can come in and grab a crayon and start drawing on his head or his arms.
Zırt diye çıktı.
Some of the others seem to think that he looks a bit scary after that whole security guard thing.
Evet, başka kapıya.
We tried our best to fix him, but parts of him, like his left hand and the back of his head, are still missing. But the kids don't really seem to mind it, so it's not a major issue. Yeah. From what we can tell, his head got a real beating, so he might act a little strange. Like, he sometimes tried to get into the office through the window, and he even managed to crack the glass slightly once. Yeah, if he leaves the drawing room, just shut the window door so he doesn't break the glass. Those old ones couldn't really see glass very well. By the way, we're expecting more customers over the course of the next days, so next week we may need you on the day shift too, if you're up for it. Well, anyway, have a good night.
Good night. Evet, o piti piti karamela sepeti. Kendisinin gözü de görmüyor ya, amına koyayım onun benemi.
Abi. Batarya gitti GG. Batarya GG. Sen kapalı dur. Hayır. Anasını sikim. Abi. Abi. Alo. Işıklar gitti abi. Abi ışıklar gitti. Abi anlaşıldı. Bu arkadaşı Golden Freddy'nin yerine koydukları. Allah belanızı versin. Ben sanki çok korktum. Arkadaş FBI open door diye içeri girdi. Nasıl lan? Abi FNAF 2 şeyi var, gazetesi. FNAF 2'nin gazetesi vardı. Anlaşıldı. Black'e bakmamız gerek. Black'i 1 veya 2 gibi kontrol edeceğiz. İkilerde kontrol edeceğiz.
You have one new message.
Hello? <laughs> Looks like you're doing a fine job. I mean, you're still here. <laughs> You're already like practically the last guard we had.
Evet, kendisi yok. Kendisi. Ne çabuk geldin lan.
Except, of course, he got fired in the end. But, yeah, he kind of damaged one of the animatronics during his shift. I mean, you wouldn't do that, would you? No way. I guess he went a little crazy, being alone in the dark.
Önden geldiklerini bilmiyor. Önde cam var yoksa.
You know that character that the kids drawn, you know, Blank, I think?
Şunu al.
Yeah, I always really liked that one. It's a brilliant concept. And
Hayır. Abi gene olmaz ya. Abi ışıklar gitti abi. Kim elektrik faturasını ödemedi? Alo. Hadi lan. Alo. Alo. Lan 2 dakika bakayım dedim. Boom diye. Bu sefer ben korktum lan. Geldiğini bildiğim halde korktum. <laughs> Selam üçlü. Demek ki bu oyunun harbiden bir bağlantısı varmış FNAF'la. Ama nedeni bilmiyorum. Bunu Scott Cawthon yapmadı galiba. Yaratıcısını bilen varsa yoruma yazsın.
Her oyunda da kısa kısa bir hikaye vermeye çalışacağım yani bunlardan. Oyun zaten bize hikaye anlatmaya çalışıyor. Black senin amına koyarım bu sefer. Sana bakacağım çünkü.
You have one new message.
Hello? <laughs> Looks like you're doing a fine job. I mean, you're still here. <laughs> You're already, like, practically as good as the last guard we had. Except, of course, he got fired in the end. But, yeah, he kind of damaged one of the animatronics during his shift. I mean, you wouldn't do that, would you? No way.
Gördüm seni Pikachu.
I guess he went a little crazy, being alone in the dark each night.
Şurada arkadaş, evet yandan bakıyor, evet.
That character that the kids have drawn,
Selamun aleyküm arkadaş.
Blank, I think. Yeah, I always really liked that one. It's a
Evet o Black var ya, amına koyacağım onun.
yeah, his suit is made out of some special plastic stuff, I think, that the kids can come in and grab a crayon and start drawing on his head or his arms.
Yeter ha.
Some of the others here think that he looks a bit scary after that whole security guard thing. We tried our best to fix him, but parts of him, like his left hand and the back of his head, are still missing. But the kids don't really seem to mind it, so it's not a major issue. Yeah, from what we can tell, his head got a real beating, so he might act a little.
Bir de buraya vurduğunda var ya arkadaşlar, şu ışık devriliyor.
He sometimes tried to get into the office through the window. He even managed to crack the glass slightly once.
Maymun gelmek üzereyim zaten.
Yeah, if he leaves the drawing room, just shut the window door so he doesn't break the glass. Those old ones couldn't really see glass very well. By the way, we're expecting more customers over the course of the next days, so next week we may need you on the day shift too, if you're up for it. Well, anyway, have a good night.
Burada burayı kapalı tutacağım abi. Pengu buradaymış. Bu yandan yandan bakayım. Yok abi, kapalı tutacağım orayı. Evet, elektrik faturası gelmeye başladı. Son defa gireyim de bakayım. Ayağa kalkmış bu. Kapalı dur lan. Bir de FBI open door girişi istemiyorum. Ha şöyle. Bir bir yerden gelecek diye korkuyorum, götüm gidiyor.
Şu an biraz şöyle boş dursa. Abi her an saldırabilir Black. Ama saldırmıyor. Saldırmıyor, çok tuhaf. Şu an FBI girişi yapması lazım. Hadi FBI open door girişi yapsana. Seni mi bekleyeceğim ben burada? Şu maymuncuk gelmek üzere. Sen şöyle dur hele. Saat kaç? 2. Şarjımız bir yarım. Nane yemedik mi biz şimdi? Gördüm seni Pikachu. Abi Black saldırmıyor. Alo. Ama ben kaldı saldırır diye korkuyorum yine de. 3 oldu. Abi 3 oldu, yarım pille devam ediyoruz. Ha şaka gibi. Şaka gibi de bir de götüm gidiyor. Şu itme bana vuracak gibi korkuyorum. Şimdi bom diye vuracak. Ama ne zaman? Çıkmadan son çarşambası vuracak. Bu vurmuyor. Abisi taktik verin. Abi 4 oldu, bu vurur. Bir adam vurmak üzere. Aa vurdu. Vallahi de vurdu, billahi de vurdu.
Yerine oturdu. Tamam, o da güzel. Abi şimdi diğer belayı da def etmemiz de şart bir. Nane yedik. Ben kodumun saati 5 ol artık. 4'teyiz. Şu piller şuraya kadar geldik ya. Allah kahretsin. Hayatta kalırsam bir bu mucize diyeceğim. 24 oldu lan saat. Hiç değişmiyor. Lan 5 ol artık. Gördüm seni Pikachu. Orada geleni gördüm. Kodumuz saat 4'sün daha. Abi 5 oldu. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bir bataryayla hayatta kalmaya çalışacağım. Yapabileceksem en iyi Minecraftçıyım. Çünkü bir ette bir gün geçirmek gibi. Abi bir gelecek de beni sikecek gibi görünüyor ya. Ama nereden gelecek? Şuradan. Yok buradan. Kapılar boş. Oh no. Abi batarya gitti. Alo. Batarya gitti abi. Abi batarya gitti, ne yapacağız? Alo usta, batarya gitti. Bomboş. Bu saat niye hala dönüyor? Yok yani vantilatör. Saat diyorum. Çok garip sesler gelmeye başladı. Ağzımızı sıçacaklar. Ama ne zaman? Ha, ağzımıza sıçacaklar. Abi korkumdan altıma edecektim ha. Tuş basmıyor diye. Vallahi altıma ediyordum az kalsın. Allah razı olsun geçtim. Yüklen abicim yüklen. Geçen olanı gördük. Olay yeri incelemesi. Evet. Polis her yeri karantinaya almış. Bakın neydi şu şey, numaralı kartlar. Her yeri kan. Bunlar robot parçaları. Evet. Bizim Puppet delirmiş.
Bir daha dönüyorum. Her yeri kanlı. Abi delirmiş bu adam. Aa, başı sabit durdu. Tamam, bitti mi? Bitti. Tamam, o da güzel. Ama dediğim gibi adam bu çıldırmış. Bu dördüncü gece bizi siker vallahi. Söyle, benden söylemesi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya aşağıda kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan veya aşağıda kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve aşağıdan TikTok ve Nova'ya katılabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. İzninizle ben artık tuvalete gidiyorum. Yeter ha.